Sevgili gençler merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ne oynuyoruz? Bugün çok süper, çok eğlenceli bir mobil oyun oynuyoruz. Oyunumuzun ismi The Eye. Evet, nasıl bir oyun bu? Kısacası oyunun hikayesinden bahsedeyim isterseniz. Şimdi bir abimiz var. Bu abimiz bayağı bir zengin. Bir evi var. Hatta ev demeyelim ona, şato diyelim. Çünkü bayağı büyük bir yer. Bu şatosunu hayaletler basıyor. İçeride para çuvalları vesaire var. Bu para çuvallarını alamıyor ve bizden yardım istiyor. Kardeş diyor, sen git diyor, bu para çuvallarını topla diyor. Ben çok tırsıyorum, çok korkuyorum, eve gidemiyorum diyor. Sen topla gel diyor. Ondan sonra ben de sana bir şeyler koklatırım diyor. Yani sen ne kazanacaksın, ben ne kazanacağım bacı kardeş diyor. Biz de tamam diyoruz, görevi kabul ediyoruz ve eve giriyoruz. Oyunumuza başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız bana abi sen video attığın zaman bildirimler bana gelmiyor diyor. Bunun için şu görmüş olduğunuz animasyondaki işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra eğer hala bildirimler gelmiyorsa YouTube'un yaş kısıtlamasıyla alakalı bir şeydir. Ona yapacak bir şey yok. Ara ara kanalımızı ziyaret ederek videolarımızdan haberdar olabilirsiniz diyoruz. Sözü fazla uzatmadan oyunumuza geçelim artık. Ne diyor? Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Vay para göz vay. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım diyor. Evet, oyunumuza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi grafikler gayet güzel. Oynarken bir yandan tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şurada bir şeyler yanıp sönüyor. Şunları bir açalım. Evet, para çuvalı. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede arkadaşlar para çuvallarının sayısı var. 20'de 1. Yani bir tane topladık. Şu ikinci oldu. Üçüncü oldu. 20 tane toplamamız gerekiyor bölüm bitirmemiz için. Yoksa bölümü değil hiçbir şeyi bitiremiyoruz. Ortalıkta geziyoruz böyle. Bu arada göz simgesi var. Şunu bir alalım. Göz simgeleri kullanarak canavarın konumunu tespit edebiliriz. Onu gözünden görebiliyoruz. Evet, el yapımı haritayı kontrol et diyor. Böyle uyduruktan, kıytırıktan bir harita. Bunun neyini kontrol edeceğim? Karşı tarafta bir yanıp sönüyor ama bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Oo, o ne be? O ne? Tırsıyorum. Bir numara. Evet, bana da öyle geldi. Bir numara. Testere numara. Oo, adam ne biçim tırsıyor. Sese bak. Bu arada bir göz simgesini daha aldık. Evet, şurada bir küre var. Şu küreye bir bakalım. Eski bir küre. Şu anda burada olmaktan başka her yerde olmayı çok isterdim. Vallahi var ya, duygularıma tercüman oldun. Ben de hiç burada olmak istemezdim. Şurada bir abimiz ve ablamız var. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Çıkmaya korkuyorum. Evet, şu an ses yok.
Devam edelim. Burası, evet burası başladığımız yer. Başladığımız yer. Evet, şuradan gireceğiz. Oo, bir para çuvalı daha. Çok güzel. Dördüncü oldu. Dördüncü oldu. Başka bir şey göremedim. Çıkalım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bu arada tırsıyorum. Oo, bir kapı. Henüz ayrılamam. Daha fazla çanta bulmalıyım. Evet, burası çıkış kapısıymış. Burayı unutmayın arkadaşlar. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada evet. Oo, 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 oo. Sese bak. Sese bak. Evet, 5. para çuvalını bulduk. 6. Harikasın dostum kemik. Burada bir şey çıkmadı. Burada bir şey yok. Muhtemelen birileri uyku ve gece atıştırmada sorun yaşamıştır. Neden olduğunu tahmin edebiliyorum. Valla ben de tahmin edebiliyorum. Böyle bir evde sorun yaşamak mümkün değil. Hemen çıkalım şuradan. Aşağı doğru bir inelim arkadaşlar. Aşağı doğru bir inelim. Aşağı doğru bir inelim. Her an her yerden çıkabilir bu. Çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Para çuvallarını hemen hızlıca toplamamız gerekiyor. Hiçbirini atlamamamız gerekiyor. Yoksa çok uğraşırız arkadaşlar. Evet, şurada bir para çuvalı daha var. Onu da aldık. Şurada bir göz simgesi aldık. Evet. Kaç etti? 7 etti. Hadi. Oo, bir tane daha burada var. Benden kaçmaz. 8. Oo. Şurada bir göz var. O gözü alalım. 3 tane. Bir anahtar bulmalıyım diyor ya. Of. Açılsa ne vardı? 3 tane alsaydık 11 edecekti. Harika olacaktı. Neyse, anahtarı arayalım. Oo, orada bir şey gördüm. Fıçının arkasında. Evet. Tam düşündüğüm gibi 9. çuval. Benden kaçmaz arkadaşlar. Şu gözlere bir baksanıza. Oo, sese bak, sese bak, sese bak. Kaç hemen içeri, kaç hemen. Orada bir para çuvalı vardı ama canavar geliyordu. Hemen kaçmam gerekti. Evet, bu arada 10. çuvalı aldık. Şuralarda bir şey yok. Kapı gibi duruyor ama açılmıyor. Evet. Gitmiş sanırım. Gitmiş sanırım. Tırsıyorum arkadaşlar çıkmaya ya. Evet, 11. çuvalı da aldık. Şurada bir göz simgesi var, onu da alalım. Lazım olur. Ya şu göz simgesini aldığın zaman bir uğultu gibi bir şey geliyor. Tırsıyorum canavar geldi diye. Evet, üst kata çıkacağım. Şimdi kesin gelecek arkadaşlar. Kesin gelecek. Şöyle arkam arkam bir gideyim. Evet, yok, güzel. Evet, devam edelim. Kaç mı? Kaç? Ya yuh ya, pişmiş kelle gibi çıktın oradan. Devam edelim arkadaşlar. Tam karşımıza çıktı ya. Şansa bak. Kaçacak fırsat olmadı. Şurada bir şey yok. Kaç? 11 tane. 11 tane. Hadi dostum ya. 9 tane kaldı. Hemen alıp çıkalım şuradan. Vallahi daraldım. Oo, harikasın. 12. 12. şurada çıkar mı? Evet, çok güzel. 13. Soldan devam edelim. Bir merdiven. Yukarı doğru çıkalım. İnşallah burada da çıkar dedim. Evet, gördüm, orada bir tane daha var. 14.'yü aldık. Ne diyor? Burası çok gergin. Hepsi kötü görünüyor. Burada bazı ritüeller yapılmış gibi. Burada ne olmuş? Buranın sahibi nerede? Ya buranın sahibi burada durur mu? Adam deli mi ya? Anca bizim gibi deliler gezinir böyle yerlerde.
Evet, 14 oldu. 6 tane daha para çuvalını bulalım ve buradan hemen tüyelim. Şu çantaya bir gözümü kestirdim. İçinde donatlet çamaşır var. Başka bir şey yok. Şuradan girilmiyor. Buradan devam edelim. Evet. Meşaleler. Of, harikasın dostum. Kemik. 2 tane para çuvalı var arkadaşlar. Etti mi sana 16? Etti mi sana 16? Evet. Daha önce bir testler almıştık çekmecelerden birinden. Oradan açtık. Bir çocuğun çizimine benziyor. Bana da öyle geldi. Evet. Burada bir portal gibi bir şey var. Ama buradan şu an girmeyeceğim arkadaşlar. Şu an girmeyeceğim. Alakası bir yere ışınlayabilir. Bir de buradaki para çuvalların hepsini tam almadım. Eksik bir şey alırız. Aklımızda olsun o portal. Geri dönmemiz gerekebilir. Evet bakalım şimdi. Şuradaki göz simgesini bir alalım. Aldık. Şöyle bir devam edelim. Ya böyle oyunlarda da arkadaşlar mutlaka bir yağmur yağar, şimşek çakar yani. Böyle bir gerilim oyunlarında nedense bunu hep yapıyorlar. Olmazsa olmazı. Şuradan devam edelim. Saçma saçma tablolar var. Falan fındık fıstık. Kaç kaç diyor. Kaç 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 kaç. Abi adam zil çala çala geliyor. Evet bu arada 17.yi aldım. Harikasın. Bu nasıl müzik ya? Korku filminde böyle müzik mi olur arkadaşım ya? Hayret bir şeysin. Evet bir gözden bakalım neredeymiş. Gelmedin diyor. Söz vermiştin diyor. Gelmem tabii, deli miyim ben? Ne işim var? Şuradan bir girelim arkadaşlar. Sonuç çuval için artık mücadelemiz devam ediyor. O banyo, banyo, banyo. Küvette yok. Şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Şurada klozet var. Oha! Yok artık. Klozetin içine saklamış arkadaşlar. Düğme çalışıyor mu? Çalışıyor. Bu ne? Hastane sınıfı ilk yardım çantası. Nasıl bir şeymiş o? Muayene odası için bir standart falan filan. Geç. Hemen çıkalım arkadaşlar. Son iki çuvalımız. Evet, son bir çuvala doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bunu aldık. Son bir çuval kaldı. Çok heyecanlıyım şu anda. Bölüm bitirmeye yaklaşıyoruz. Bu arada bu sadece ilk bölüm arkadaşlar. İkinci bölüm de var. İsterseniz onu da çekebiliriz. Devam et abi. İkinci bölümde çek derseniz sizler için çekeriz. Sıkıntı değil. Oyuna da biraz alıştım zaten. Of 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 of. Ne biçim bir ses ya bu? Şuradan hemen kaçalım. Adam içini çekmeye başladı. Adam içini çekmeye başladı. Adam kaç kaç. Allah'ım geliyor. Geliyor kaç. Ulan elim ayağım birbirine dolaştı, kaçamadım ya. Canlan diyelim. Elim ayağım birbirine dolaştı, kaçamadım, lanet olsun. Neyse, Allah'tan kaldığımız yerden devam edebiliyoruz.
Şöyle gidelim. Evet, şurada bir şey. Evet, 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 evet. 20. çuval, hemen çıkalım. Çıkışı bul ve kaç diyor. Vallahi aynen öyle yapacağım. Orta kattaydı çıkış, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurasıydı değil mi ya? İnsan heyecandan bildiği yolu karıştırıyor. Şu an bildiğim yolu karıştırıyorum arkadaşlar. Şu an bildiğim yolu karıştırıyorum. Evet, soldan devam edeceğiz. Hadi dostum ya. Bir daha yakalanmak istemiyorum şu lanet olası uçan pişmiş kelleye. Evet evet, buldum buldum buldum. Hadi inşallah aşağıda çıkmaz karşıma. Ruhunu güçlendir. Ya bırak ruhunu ya. Ne ruhu? Tuz ruhu musun? Ne? Evet evet. Of, geliyor geliyor geliyor. Gir. Oh, olamaz, boydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya devam ettiği, hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Valla ne yaparsan yap. Beni bulaştırma arkadaşım bu işe. Bana bu kadar yeter bu ilk gün için. Evet, ne diyor? Kaçtığın süre 7 dakika 57 saniye diyor. Konum köşk diyor. Mod standart, zorluk normal. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Oyunun grafikleri gayet güzel. Atmosferi gayet güzel. İndirme linkini açıklamalara koyacağım unutmazsam, ki unutmam. Sizler de oynamak isterseniz o linkten indirip oynayabilirsiniz. İkinci bölüm merak ediyorum. Aslında oynamak istiyorum. Devam et derseniz, çek abi derseniz devam ederiz. Oynarız arkadaşlar. Oyun çok güzel bir oyun. Bunun dışında başka mobil oyunları da sizler için keşfedeceğim teker teker. Benden kaçmaz. Evet. İkinci bölüme bir bakalım. Burası oynadığımız birinci bölümde. Kraliçe Köşkü diyor. Evet. Bölüm 2 şurası. Charles hastane muhafızı diyor. Charlie, of Allah'ım tipe bak ya. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm burası. Çek derseniz çekeceğiz. Şimdilik videomuz bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.